Çin Komünist Partisi'nin 20. Ulusal Kongresi'nin Beijing'de Pazar günü başlamasından hemen önce konuşan bir delege, kongrenin Çin halkının ulusal yeniden canlanmayı gerçekleştirmesi için önemli bir adım olacağını belirtti.
党代 会的报告对中国未来5 年 以至更长时间的发展 作出规划
ÇKP'nin 20. Ulusal Kongresi Delegesi XİE CHUNTAO, ÇKP'nin 20. Ulusal Kongresi'nin raporu önümüzdeki 5 yıl ya da daha uzun bir süre boyunca Çin'in gelişimi için yararlı olacak.
家的 重视程度，所 花的力气，全 党的参与，这 在我所了解到的其 他国家的政党
Merkezi hükümet bu rapora tam olarak hazırlandı ve bu amaç doğrultusunda gösterilen çabalar diğer ülkelerin partilerinde bugüne kadar nadiren görüldü. Bu tür görüşme bildirme taleplerine karşılık verenlerin sayısının 4700'ü aştığını söylemeliyim.
很少有的。先后参与 二大报告征求意见的人数超过了4700人。
Bu yüzden raporun çok kapsamlı ve derin içerikli olduğuna inanıyorum. ÇKP'nin 20. Ulusal Kongresi Çin'in gelişiminde öncü rol oynayacak ve daha hızlı, daha istikrarlı ve daha modern bir ülkeye yol göstermede öncülük edecek.
党的二十大 通过之后，一定会对中国未来的发展起 着重要的 引领推动作用，一定能 够使中国式现代化更稳、更快、更推进。
Ulusal Kongre'nin Çin halkının ulusal yeniden canlanmayı gerçekleştirmesi için önemli bir adım olacağına inanıyorum. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
我相信，党的第20次全国代表大会一定会成为实现中华民族伟大复兴进程中的重要里程碑。